Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya Akın. Bugün sizlere küçük A harfini anlatacağım. Etamin iğnesini yapmaya başlayacağım. Umarım memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, ipimizi iğnemize geçirdikten sonra istediğimiz bir yerden iğnemizi çıkarıyoruz.
Yok be.
Çıkardıktan sonra
Şirket anahtarı
hemen üstten alta doğru çapraz olacak şekilde iğnemizi tekrar çıkarıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. iki oldu. üç oldu.
Yok be.
dört oldu. Toplamda beş tane yapacağız arkadaşlar.
Üstün başın giydim.
Beşinci de hemen bir alt sıraya iniyoruz. Bir tane delik boş bırakıyoruz. Yan tarafa geçtim arkadaşlar.
Bir de orada yatacak. Belki hava Şimdi yok. Yemeği de yiyecek.
Aynı yerden çıkardım.
Kalkmıyor.
Hemen yan taraftan aşağıya doğru iğnemizi çıkarıyoruz. Yanlış yaptım. Hemen alttan geçireyim. Şu şekilde geçiriyorum. Hemen çaprazından arkadaşlar. İki tane yaptım. Şimdi aşağıya doğru yine iki tane yapacağım. Sağ tarafa geçtim. Bir çaprazı tamamladım. Diğer tarafa geçtim. Bu da ikincisi.
Yine aynı şekilde çaprazı tamamlayıp üst taraftakileri tamamlıyorum arkadaşlar. İlk yaptığım ikinci kısımdan çıkarıyorum. Yakınlaştırayım. Bakın. Tam ikinci kısımdan çıkarıyorum. Çaprazı tamamlamak için. İpimizi çekelim. O yaptığımız beş taneyi de tamamlayalım. Son bir tane kaldı. Onu da hemen yapalım. Yaptıktan sonra bir alt sıraya geçiyoruz. Şu şekilde geçtik arkadaşlar.
Bunlar burada yok, uzaktadır.
Hemen yan tarafa geçiyorum. Sol tarafa.
Buraya
Bir tane çapraz yapıyorum.
Ya kimisi İstanbul'da, kimisi Ankara'da, kimisi ne bileyim İzmir'de.
Çaprazımızı tamamlıyoruz. Bir tane daha yapıyorum.
Sen burada mesela sen diyorsun İzmir'de.
Toplamda iki tane.
O İzmir, İzmir'de şey.
Hemen aşağıya geçiyorum. Bir alt sıraya. Burada da iki tane yapıyoruz. Bir. Yan tarafa geçtim. Bu da iki. Tamamlıyorum. Bir alt sıraya geçtim. Sol tarafa doğru Bir, iki,
Oha.
şunun içinden geçelim arkadaşlar. Yanlış oldu. Hemen düzelteyim. Hı, oldu. İki. Şimdi geri dönelim.
Yapamam.
Geri döndüm. Bir tane daha yapacağım. Son çapraz. Sonra alt sıraya geçeceğiz. Alt sıraya geçiyorum. Bu şekilde iki tane yapacağım aşağıya doğru. İkişer tane yapıp toplamda dört sıra yapacağız.
Bir alt sıraya geçtim. Sağa doğru bir tane bir tane daha yapıyorum. İki oldu. Geri döneceğim. Bir tane yaptık çapraz. Şimdi ikinci çaprazı yapıyorum arkadaşlar. Beş tane daha yapacağım. Beş oldu. Şimdi geri dönüyorum. Bu şekilde geri döneceğim arkadaşlar. Evet, aşağıdan iğnemizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir üst sıra şu gösterdiğim yere gösterdiğim yerden iğnemizi çıkartacağız. Yani bir, ikincinin üstü. Şimdi ipimizi gizleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde gizliyorum. Gözükmemesi için alttan alttan şu şekilde iğnemizi ilerletiyoruz. İşaretlediğim yerden çıkartacağım şimdi. Hemen üstten çıkarıyorum. Çıkarttım. Şimdi Şimdi hemen alttan üste doğru çıkarttım. İki tane yapacağız. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyorum. Yaptıktan sonra geri dönüyorum. Bir çapraz bitti. İkinci hemen yapıp üste çıkıyorum. Şimdi iki tane daha yapacağım. Alttan üste doğru çıkıyorum. İkincisini yapıyorum. Geri dönüyorum. Üste çıkıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şimdi üç tane yapacağım. Hemen sol tarafa doğru bir tane yaptık. Bir tane çaprazımızı yaptık. Şimdi son iki tane yapacağız. Sağa doğru. iki. Bu da son üç. Şimdi geri dönüyorum. Son bir tane kaldı. İğnemizi şuradan çıkaralım. Pardon, alttan çıkarıyorduk arkadaşlar. Bitti zaten. O yüzden hemen alttan çıkarıyoruz. Şu şekilde.
Hemen arkasını çeviriyorum. İpimizi altlara doğru geçiriyorum
Aferin sana. Ama Aleyna o kadar falan.
ve makasla kesiyorum arkadaşlar. İsterseniz düğüm de atabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama ben bu şekilde altlara doğru geçiriyorum. Zaten açılmaz, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, küçük A oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.